Sohret Yelen Akademi'den herkese merhabalar. 10. sınıflarımız için fonksiyon konusuyla ilgili bazı konu sonundaki örnekleri yapmak istiyorum. Elimdeki kitap Ata Yayıncılığın bir kitabı. Tabii geçmiş yıllarda ben bunu indirmiştim ama ekranda sizlerle bu sorular üzerinden şöyle bir genel tekrar yapmak istiyorum. Bazı böyle sorulara değinerek kısa bir video yapacağım. Daha sonrasında yine diğer bölüm sonu sorularıyla diğer videolarımızda devam edeceğim. Şimdi birinciden başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru ifadeyi yazınız demiş. Doğru ifademiz ne olmalı? Bir A kümesinden B kümesine tanımlı f fonksiyonu A'dan B'ye şeklinde gösteriliyor. O zaman A'dan B'ye şeklinde gösterdiğimizde buradaki A kümesine tanım kümesi, B kümesine de değer kümesi adını veririz. O zaman A kümesine noktalı kısma tanım kümesi, B kümesine noktalı kısma değer kümesi adı verilir diyoruz. İkinci sorumuza geçelim. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonumuz var yine. Tanım kümesindeki elemanların f fonksiyonu altındaki görüntülerinin oluşturduğu kümeye bu fonksiyonun nesi adı verilir? Görüntüsü adı verilir. Çünkü bizim karşıda değer kümemiz var. Birincisi tanım kümemizdi. Diğeri de değer kümemizdi. Hatta ekranda şöyle küçük bir not alalım. Şöyle bir tanım kümemiz oluyordu. Buraya A kümesi diyorduk. Karşısındaki küme B kümesi bu değer kümesiydi. Değer kümesinin içerisinde oluşan, farklı bir renkle göstereceğim, A kümesinin elemanlarının eşlendiği bu küme bizim görüntü kümemiz olmuş oluyor. Bu yüzden de buraya yazmamız gereken şey görüntü kümesi olacak arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Numaralarla verilen ifadeler ile harflerle verilen ifadeleri eşleştirip eşleşenleri alttaki kutulara yazınız demiş. Değer kümesinde eşleşmeyen eleman kalan fonksiyon çeşidi. O zaman değer kümesinde eşleşmeyen eleman varsa, açıkta eleman kalıyorsa neydi bu fonksiyonlar? İçine fonksiyonlardı değil mi? İçeride boşta eleman kaldığı zaman ne diyoruz biz? İçine fonksiyon adını veriyoruz. O zaman 1 ile C'yi eşlemiş oluruz. Daha sonra yine 2 numarada değer kümesinde eşlemeyen eleman kalmıyorsa, herkes tamamen eşleniyorsa ne olacak? Tamamen karşı tarafı kapattığı için örten fonksiyon olacak. Bir kümenin elemanları diğer kümedeki tüm elemanlarda eşlenir ve boşta eleman kalmaz. 3 numarada tanım kümesinin her elemanı görüntü kümesinin aynı elemanıyla eşleniyor. O zaman herkes tek elemana gitmiş oluyor. Bu yüzden de ne diyeceğiz?
Sabit fonksiyondur. Tek bir tane elemanla eşlendi diyoruz. Daha sonra şöyle ilerleyelim. Tanım kümesinin her elemanı, biraz küçültelim. Tanım kümesinin her elemanının görüntüsü kendisine eşit olduğu fonksiyon. Yani hep ne yapıyor? Kendisine eşit oluyor. O zaman bizim hatırlarsanız şöyle bir ifademiz vardı. Fx eşittir x'ti. Tanım kümesindeki eleman görüntü kümesindeki kendisiyle eşitti. O yüzden ne diyoruz? Hatta şunu biraz daha koyu renk yapalım. Fx eşittir x demiştik. O zaman herkes ne yapıyordu? Kendisine eşleniyordu. Buna da birim fonksiyon adını veriyoruz. Sanıyorum oldu bunlar, değil mi? Küçük küçük böyle bir hatırlamalarla konu tanımlarını iyi öğrenirseniz sizin için çok faydalı olur. Çünkü tanım bilmeden biz soruları çözsek bile emin olun havada kalan bir şeylerle uğraşmış oluruz. Şimdi geldik 4 numaraya. C şıkkında ne demiş bakalım? Aşağıdaki açık uçlu soruların doğru cevaplarını bulunuz. Açık uçlu sorular var. Biz bunları klasik modelde yapacağız. Bakalım. A kümesini vermiş, B kümesini vermiş. A'dan B'ye bir fonksiyon demiş. F x virgül 5, 1,6, 3,7, y virgül 6 olduğunda x ile y'nin toplamı nedir diye sormuş. Şimdi bize burada elemanları verdi. Bizim iki tane kümemiz var. Birincisi şu A kümesi. Elemanlar 1, 2, 3 ve 4. Hemen bunları şöyle yaptık. Çizemiyorum. Evet. Şimdi B kümemizin elemanları ne? Tanım kümesi de B kümesi de değer kümesi, yani görüntülerin oluşturulduğu küme. 5, 6, 7. A'dan B'ye bir fonksiyon bakın. O zaman A'dan B'ye eşleme yapacağım. F fonksiyonunda x değeri için ne yapmış? 5'i vermiş. Daha sonra 1 değeri için 6'yı vermiş. 1'i 6 ile eşlemiş. Sonra 3'ü 7 ile eşlemiş. Sonra Y'yi de 6 ile eşlemiş. Burada o zaman X ile Y'nin şimdi bana açıkta kalan bir tane 2 var, bir tane de 4 var. Tanım kümesinde açıkta eleman kalamazdı. X ya 2 olacak ya 4 olacak. Y ya 2 olacak ya 4 olacak, değil mi? O zaman ben X ve Y'nin toplamı şeklinde birisi 2, birisi de 4 olduğunda 6 değerini bulmuş olurum. Bu şekilde düşünebiliriz bu soruyu.
Geçelim diğerine. A'dan B'ye yine bir fonksiyonumuz var. A kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve B'yi vermemiş. Bakın görüntü kümesi yok. Değer kümemiz yok. F fonksiyonumuzda 2x artı 5 ise fonksiyonun görüntü kümesindeki elemanların toplamı nedir? Önce görüntüyü bulup sonra da elemanları toplarsak bu ifadeyi çözmüş oluruz bu sorumuzu. O zaman f fonksiyonu da tanım kümesi neydi? A kümesiydi. O zaman ben hemen f fonksiyonunda A yerine eksi 2 ile başladım. Fonksiyonumuz neydi? 2x artı 5'ti. O zaman 2x artı 5'te x yerine ne yapacağım? Eksi 2'yi koyacağım. O zaman 2 çarpı eksi 2 artı 5 dersem 2 kere 2 4, eksi 4 artı 5. O da ne yapar? 1 yapar. O zaman birinci elemanımız kaç oldu? 1 oldu. Şöyle kenara yazmak istiyorum. Sileceğim. Yerimiz kalmayacak. Çok kötü kullanıyorum farkındayım ama. Şöyle yine siliyorum burayı. Birinci eksi 1 için görüntümüz 1 oldu. Sonra geldik. Eksi 1'i kullanıyoruz. Şimdi ikinci şu ifademizi şunu kullandık. F eksi 1 için 2 çarpı x gördüğün yere eksi 1'i yaz. Artı 5 eksi 2 kere 1'den eksi 2 artı 5 sonucumuz 3 yapar. O zaman ikinci ifademiz kaç yaptı? İkinci sayımız kaç yaptı? 3 yaptı. Geldik diğer üçüncüye. Üçüncü için hemen yine aynı ifadeleri koyalım yerlerine. F fonksiyonunda kimi koyuyoruz bu sefer? X yerine 0. 2 çarpı 0 artı 5. 2 kere 0 0 artı 5'ten sonuç 5. O zaman üçüncü görüntümüzde ne oldu? 5 oldu. Daha sonra 1 yazacağız. F1 değeri için 2 çarpı 1 artı 5 dedik. 2 kere 1 2 artı 5'ten de direkt 7 yazalım. Artık o kadar uzatmayalım değil mi? Sonucumuz bu. Toplamını soruyordu. O zaman toplayalım. 7 3 daha 10, 5 1 daha 6. Sonuç ne yaptı? 16 yaptı. Devam edebiliriz. R'den R'ye bir fonksiyonmuş f fonksiyonu. Fx eşittir x kare artı 4x artı 4 ise f eksi 2 ve f2 değerleri nedir? F eksi 2 dediğinde f'in x gördüğünüz yerine ne yazacaksınız? Eksi 2 yazacaksınız. O zaman yazalım. X kare diyor. O zaman eksi 2'nin karesi artı 4x diyor. 4 çarpı eksi 2 artı 4 diyor. Direkt 4.
O zaman eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı eksi 2'den 4 yaptı. Buradaki eksi buradaki artı ne oldu? İkisi birbiriyle çarpılınca eksi ile artının çarpımı eksi 2 kere 4 8. Artı 4. Artı 4 artı 4 daha artı 8. Eksi 8 0 yaptı. O zaman f eksi 2'nin değeri 0'mış. Bir de f2'nin değerine bakacağız şimdi. Ne olacak şimdi? 2'nin karesi artı 4 çarpı 2, x gördüğümüz yere yazıyoruz. Artı 4. 2'nin karesi 4 artı 4 kere 2'den 8 artı 4. 8, 4, 12, 4 daha 16. O zaman artı 16 yaptı burası. 0 artı 16'dan da sonuç 16 gelir diyoruz. 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuzda da reel sayılarda 2 dışında tanım kümemiz ne yapmış? Yine reel sayılara eksi 1 dışında almak üzere bir fonksiyon tanımlanmış. Yani reel sayılarda tanım kümesinde 2'yi alma, görüntü kümesinde de eksi 1'i alma diyor. Bunlar yok diyor. 2 çarpı fx eksi x artı 4 eşittir x çarpı fx eksi 3 fonksiyonu verildiğine göre f3 değeri nedir? F'in 3 olduğu değer nedir? O zaman sen x gördüğün yere kaç yazmışsın onu düşün hemen. X gördüğün yere 3 yazdıysa 2 çarpı f3 dedin. Eksi 3 artı 4 eşittir. Yine x yerine 3 devam ediyorum. Çarpı f3 oldu burası da. Eksi 3. Sonra buradan artık işlem yapmaya devam edelim. Şu eksi 3 karşıya gitti. Artı 3, eksi 3 ne oldu? 0 oldu. Sonra burada 2 tane f3 var. Burada da 3 tane f3 var. O zaman bu 2 tane f3'ü şu 3 tanenin yanına yollarsam 3 f3'ten 2 f3 çıkartırsam bu tarafa 2 f3 olarak eksi gitti. Bir tane f3 kaldı değil mi? Sonra karşıda ne kalmıştı? Bir tane artı 4'üm kalmıştı. F3'ün değeri artı 4 olarak karşımıza gelir diyorum. Siliyorum. 8. sorumuza geçelim artık. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu x küp artı 1'miş. Ve f x küp artı 1 değeri konulduğunda x yerine 2 x'in küpü artı 7 biçiminde tanımlanmış. Buna göre f5 değeri nedir? Bakın x gördüğümüz yerde ne var? 5 var. O zaman sizin burada ifadeniz ne? X küp artı 1. O zaman bunun yerine siz 5 mi yazacaksınız? O zaman x küp artı 1 eşittir 5 deseniz. X'in küpü eşittir 5'ten 1 çıktı. 4 kaldı. O zaman ne olacaktır? X küp değeriniz sizin 4 olmuş olacak. Neden burada bıraktım? Şu yüzden bakın soruda 2x'in küpü diyor zaten. Burada x'in küpü gördüğünüz yere 4 yazarak bu işi çözebilirsiniz. O zaman 2 çarpı 4 x'in küpü dediğim şu ifade artı 7 desem 2 kere 4'ten 8 artı 7'den 15 değeri gelmiş olur.